Tabii öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Bu içinden geçtiğimiz zor günlerde e, benim için büyük bir mutluluk oldu. En azından acımızı bir nebze de yatıştıracak bir şekilde. Şöyle başlamak istiyorum Gülten Akın e, şiir ödülüne. E, ilan üzerine, e, sevgili Balat Şiir Vakfı'nın ilanı üzerine başvurma isteğim olmuştu ki zaten hali hazırda bir e, dosyam vardı. Daha sonra Gülten Akın'ın adını duyarak e, işi biraz daha sıkılaştırdım. Yani biraz daha üzerinde e, çalışma gereği duydum ve dosyamı tamamlayarak e, Gülten Akın Şiir Komisyonu'na gönderdim. E, belirli tarihler var, süreç açıklandı. Ee, geçen haftalarda işte vakıf tarafından bir telefon aldım. Ödülün e, bana verildiğini öğrendim. Bu çok da mutlu etti beni. Ee, her şey bir yana sevgili Gülten Akın'ın ki edebiyatımızın büyük şairi olarak anılıyor. Gülten Akın'ın adına bir ödül almak e, hem onur verici hem de müthiş bir e, sorumluluk oldu benim için. E, tabii hayır, yani beni en çok şaşırtan da bu oldu. Zaten telefonu aldığımda bir iki üç saniye böyle bir sessizliğim <laughs> oldu. Acaba gerçekten e, ben mi arandım diye. E, bu beni çok şaşırttı. Tabii çevremi de şaşırttı. E, yani bence uzun zamandır hiç bu kadar şaşırdığım bir haber almadım. Tabii e, şöyle anlatayım. Göç, Yol ve Taş e, adlı dosyama e, ödül verildi. E, aslında ben hep şunu söylerim. Ödül bana değil de dosyama verildi, yani şiir dosyama. Şiir dosyasından şöyle bahsetmek isterim. E, uzun bir dönemdir üzerine çalıştığım bir dosya. Çünkü e, edebiyat dergilerinde, edebiyat gazetelerinde ve normal internet sitelerinde edebiyat adına birçok çalışmam oluyordu. Küçük küçük şiirler, şiir yayınlamalarım oluyordu. Çevremde çok büyük bir baskı hissediyordum. Artık kitabını çıkardı, artık kitabını basalım da kitabı olsun da. Ben uzun bir süreçte bu kitabı hazırlamak istedim. Böyle bir huyum var herhalde, geç beğenmek, tatmin olmamak gibi ki bence edebiyatın en güzel yanı da bu bana kazandırdığı. Yani şiirlerimin tam anlamıyla içime sindiği şekilde yayınlamak istedim. Ve bu süreç çok iyi oldu. Göç, Yol ve Taş'ı böylelikle tamamlayıp yollamış oldum. Göç, Yol ve Taş'ın en büyük e, özelliklerinden biri de yüzde seksene yakınını burada, yani ben e, Batman'da ve Kozluk, Kozluk'ta tamamlayıp göndermem oldu. Dosyanın içeriğine baktığımızda on altı şiirden oluşuyor. üç ayrı bölüme e, böldük. üç ayrı bölüm ve on altı şiirle e, dosyayı tamamlayıp yolladım. Tabii vakıf bunları e, gizli tutuyor ki ödül süreçleri böyle oluyor ama baya bir eser olduğuna inanıyorum. Çünkü yani benim gibi e, keza düşünen çok insan olmuştur. Gülten Akın'ın e, adının verildiği bir ödüle başvurmak, yani kazanmak bir yana başvurmak bile bir e, onur meselesidir. E, birçok dosya başvurusu e, olduğuna da inanıyorum. Yani. Şiirle ilgim ortaokul yıllarında başladı.
Benim biraz da avantajım e, okumuş bir aileden ve kitaplığı olan bir e, evden gelmiş olmamdı. E, ailemde edebiyata yönelik, yani akademik anlamda, mesleki anlamda edebiyat öğretmenleri, edebiyata e, yönelen çok insan vardı ve bir e, kitaplık vardı. Küçük yaşlarda ortaokulda mesela ben Aziz Nesin'le tanıştım, e, Don Kişot'la tanıştım ki okuduğum en müthiş kitaplardan biridir. E, ortaokuldan bu yana da böyle bu süreç geliyor. Tabii üniversite hayatım biraz daha farklılaştırdı beni edebiyata. Batman'dan e, Aydın'a gittim üniversite için. E, biraz daha kültürel etkileşimi fazla, kültürel alanı biraz daha geniş bir alana gittim. Böylelikle kitapla değil de direkt şairleriyle görüşme imkanı buldum. Ve bu benim e, sanat hayatıma da, şiir yaşantıma da çok şey kattı. Bozkır'dan e, denize gitmek ki ben bunu özellikle şiirlerde de çokça belirtirim. Tabii şiir hep bir ön yargıyla yaklaşılan bir alan oldu edebiyatta. İşte şiir okunmaz ki bunun en büyük etkenlerden birinde yayın evleri diye düşünüyorum. Ee, biraz kapital bir gözle bakılıyordu her zaman şiire. İşte basılmaz, satılmaz diye. Ama günümüze baktığımızda e, şiir yaşamın her alanında var. Evet, konuşmamızda var, yürümemizde var, bakışımızda var. E, şiirin bu kadar geniş bir alan kapladığı bu yaşantımızda ikinci plan edilmesi gerçekten üzücüydü ki uzun bir savaş verdi edebiyatçılar ve şairler bunun için. Yani günümüze baktığımızda ne mutlu ki artık şiirler okunuyor, e, müthiş şekilde basılan ve satılan e, şiirler var. Yani bunlara e, çok isimle örnek de verebilirim. Tabii bu böyle olunca e, ödüller de destekleyici nitelik taşıyor aslında şiirlere. E, biraz daha cesaret e, duygusunu pekiştirecek e, bir e, yönelim olduğunu da söyleyebilirim. Şöyle küçük bir kendimi tanıtayım. Kendimi tanıtmaktan çok şiirleri tanıtmayı tercih ederim. E, Batman doğumluyum. E, İlk ve ortaokulumu burada okudum. Ardından e, üniversite öğrenimi için Aydın'a gittim. Bir dönem orada çalıştıktan sonra tekrardan e, Batman'a döndüm. E, beni tanıyan arkadaşlarım e, bilir. Ben e, bir sözüm vardır. E, şair arkadaşlara da çok söylerim. Ben derim ki her şairin yolu bir gün Kozluk'tan e, geçecektir diye. E, benimki biraz tuhaf oldu. Ben buraya burada kalan insan oldum. <laughs> Burada onları ağırlayan kişi oldum. İşte şiirleri de burada büyütüp e, yayınlamış oldum. Ve şunu söylemek istiyorum. Yine e, dediğim gibi bu e, zor bir süreçten geçiyoruz e, ülke olarak. İşte binlerce canımızı kaybettik. E, bu nebzede sanatın her dönem insanı iyileştirdiğine, e, insanı büyüttüğüne inanıyorum. Bu ödül de bir nebze öyle oldu en azından benim açımdan. E, biraz iyileşmiş oldum. Yine Gülten Akın e, şiirimizin o büyük şairi ablalığını yaptı, büyük ablalığını yine o e, ismiyle dahi bizi iyileştirmiş oldu. O, o onuru e, bana verdi.
Evet, e, şimdi tabii bu ödülün e, onur verici tarafı da Gülten Akın adına alınması. E, çünkü kendi döneminde ve sonrasında da yankı uyandıran bir e, toplumsal yakınlığı oldu her zaman halka, her zaman halka. E, sanatta ve sanatçıda en azından ben buna çok önem veririm. Toplumun e, sesine ses olabilecek, acısına e, ses olabilecek e, şair ve sanatçılara daha çok önem veririm. Keza Gülten Akın böyle bir insandı. E, eşinin mesleğinden dolayı uzun dönem Anadolu'nun dört bir köşesinde e, yaşadı, göç etti diyebilirim e, sürekli mesleklerinden dolayı. Eşi kaymakamdı. E, Gevaş'a, e, Gevaş kaymakamlığı yaptı bir dönem. E, Gülten Akın e, orada hem avukatlık hem öğretmenlik yapıyor. Şöyle bir olayını anlatmak isterim. Gülten Akın'ın gittiği yerlerde, e, çoğu yerlerde e, oradaki kadınları, özellikle kadın kesimi için e, akşam mesai saatlerinden sonra okullarda okuma yazma kursu öğretir, e, işte dikiş nakış e, kursları öğretir ve bir müthiş örgütleme yaratır. Hatta bir e, bilinen olayı da vardır. E, bir grup tabii kadınların bu bilinçlenmesinden, eğitim ve öğretime katkı sağlamasından rahatsız olunca Gülten Akın ve eşinin evine bir bombalı saldırı da düzenliyorlar. E, tabii ucuz kurtuluyor e, sevgili Gülten Akın. Yani her dönem böyle oldu, aydınlanmadan yana olan bir şairdi. Umarım ki hem bu ödülüyle hem e, ilerlediğim yolda da bu aydınlığını, bu ışığını devam ettirmiş oluruz. Hem ben hem ondan sonraki bütün şairler. Yani tabii çok var e, etkilendiğim şairler. E, başlarında Ahmet Erhan gelir. E, ardından tabii Gülten Akın, yani söylememe <laughs> gerek yok tabii. E, Seyithan Kömürcü var. E, son dönemin büyük şairlerinden diyebilirim. E, Kemal Varol var. E, yine Metin Kaygalak var ve e, Edip Cansever diyebilirim ve bunu artırabilirim aslında.
This.
Vaha, göğün yarısı yok. Sesimin esmerliği. Susmanın acısıdır bu bedel, fazlaca ödediğim. Bu telaş, bu göç tamamlamayacak köyü. Herkes razıyken bir duanın bekleyeni olmaya. İçimin yarısı yok, dağların takati. Çingene olmakla ısrarcı bir çiçekçinin çıplak ayakla yürüyüşündendir bu keder. Bundandır sesten bedene inen intihar ağrısı. Bundan içi oyulmuş dünya. Dünya çok gecikmiş bir yenilgi. Dünya bazı sabahlar mecburiyet. Dünya dedim, sabahında uyandığım yüz senin, telaş senin, yarasını kıbleye sırtını bana dönen avlu senin. Bildim de duanla yürüdüm bu çölü, sesinle çağırdım Yusuf'u kuyulardan. Sonra sözü taşa oydular, kahrı insana. Biraz da piyanisttir bütün çiçekler dedim, biraz da kahırdır saksılarına. Kahır ve taş, âlâ.